Sen burada ne yapıyorsun?
Yeterince açık değil mi? Kovulmayı beklemeden kendim gidiyorum. Beni kovmak için gelmedin mi? Hadi, ne bekliyorsun yapsana. Günaydın.
Hmm. Merhaba güzel kız.
Aa, Davis teklifiyle ilgili ne durumda olduğunu soracaktım. Bir haftadan daha kısa bir süre içinde sunum yapacağız.
Hmm, Davis teklifi. Hmm. Evet, bir şeyler çağrıştırıyor.
Roger Davis, hibrit girişimi. Önümüzdeki hafta gayrimenkul projesini kapatıyoruz ve ondan önce teklifi görmek istiyor.
Evet, e, tamam hatırladım. Ve <laughs> o dosyaya henüz başlamadığımı söyleyebilirim. Kendi bildiğin gibi yaparsın dedim. Hata yapılmadığından emin olmak istersin diye. Aklıma gelmişken, bu akşam için bir planın var mı? Jax'le bir şeyler içmeye gideceğiz. Bize katılırsan sevinirim.
Be- benim meşgul olduğumu biliyorsun. Ve yardım edersin diye düşünüyordum.
Ne yardımından bahsediyorsun? İş konusunda mı? <laughs> Etrafına bir baksana. Tüm bu ofis ve içindekiler aileme ait tatlım. Aptal teklifin üzerinde çalışmak yerine dışarı çıkıp bir şeyler içmek mi? Kesinlikle içmeyi tercih ederim. Maaş çeklerini ben imzalıyorum. O yüzden çeneni kapat ve ilgilenmiyorum de.
Affedersin ama şu anda insan kaynaklarına gidip konuşma şeklin için şikayette bulunabilirim.
Anlamıyor musun? Burası benim.
Merhaba Melina. İyi misin?
İşimi seviyorum. Ama yemin ederim ruh sağlığım zarar görüyor.
Dürüst olacağım. Seni her zaman kıdemsiz bir proje yöneticisinden çok kıdemli bir yönetici gibi gördüm. Bunu her gün yapmak fazlasıyla yorucu olmalı.
Artık sessiz kalamıyorum.
Sessiz kalmak mı?
Maddox. O adeta zehirli biri. Kendini yenilmez sanıyor. Dokunulmaz biri gibi ortalarda dolanıyor. Hiçbir projesini bitirmiyor ve tahmin et, bütün yük benim omuzlarımda. Bir şeyler içmeye gitmem için beni taciz ettiğinden bahsetmiyorum bile. Artık başa çıkamıyorum. Burası zehirli bir iş ortamı ve ben sadece...
Hey Melina! Suzy! Acaba bir dakikanı ayırıp ofisime gelebilir misin? Seninle bir mesele üzerinde konuşmak istiyorum.
Lütfen otur. Seninle Melina Bloom sorununu konuşmak istiyorum.
Melina Bloom sorunu mu? Seni anladığımdan emin değilim. İnsan kaynaklarında onunla ilgili bir dosya yok. Aslında durum tam tersi. O örnek bir çalışan.
Sorun da bu zaten. Kimse ne yaptığını görmüyor. Onun küçük oyunundan haberdar olmadığını hissetmiştim zaten. Hakkını vermeliyim. Fazlasıyla zeki biri.
Tamam. Adeta şifreli bir dil kullanıyor gibisin. Anladığımı sanmıyorum. Açıklayabilir misin?
Bak, Melina tehlikeli biri.
<laughs> Hadi ama sence bu biraz abartılı değil mi?
İş yerinde bana uygunsuz davranışlarda bulunuyor, tamam mı? Başlarda bu beni rahatsız etmedi. Ama ne yazık ki işe yaramadı. İşte o zaman sorunlar başladı. Adımı lekelemeye çalışıyor, beni kötü ve zehirli bir patron gibi gösteriyor. Bak, bunu durdurmalısın.
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Sadece açık olmak istiyorum. İnsan kaynaklarında onun hakkında bir dosya açmamı mı istiyorsun?
Hayır. İstediğim şey onun kovulması.
Kovulmasını mı? Benimle paylaştığın konu son derece hassas. Durum tespiti yapmam ve hikayenin her iki tarafını da öğrenmem gerekecek.
Ona şirketin yeniden yapılandırıldığını ve pozisyonuna artık ihtiyaç olmadığını söyleyemez misin? Kıdemsiz bir proje yöneticisi, ona ihtiyaç yok artık.
Maddox, benden yalan söylememi mi istiyorsun?
Şimdi dinle beni. Benimle dişe diş mücadele etmek istiyorsa bunun karşılığını alacak demektir. Ve durum buysa başa çıkman gereken daha büyük sorunların olacak. Ve bunu istemezsin.
Ekibimle konuşacağım ve sana geri döneceğim.
Ve unutmadan maaş çeklerini kimin imzaladığını hatırlasan iyi edersin.
Ne yapıyorsun?
Yeterince açık değil mi? Kovulmayı beklemeden gidiyorum. Kovmak için gelmedin mi beni? Hadi. Ne bekliyorsun? Kovsana.
Ağzından çıkan tek bir kelimeye bile inanmıyorum.
İnanmıyor musun?
Hayır, hem de hiç. Ve sana yapmanı önereceğim şey basit. O serserinin babasının yanına gidip oğlunun nasıl bir pislik olduğunu söylemen.
Aklını mı kaçırdın? Oğlundan söz ediyoruz. Ne olursa olsun onu koruyacaktır. İş yeri çekişmesi diyecekler ve beni beceriksiz biri olarak gösterecekler.
Benim gibi birinin aile adlarını ve şirket itibarını zedelemesine asla izin vermezler.
Melina, hepimiz hayatımızda zorluklarla karşılaşırız ve bazen bir çıkış yolu bulmak için derinlere inmemiz gerekir. Bazen bir zorbaya karşı koyacak gücü kendinde bulamayan birini görürsün ve öylece durup sessiz kalamazsın. O kişiye destek olman gerekir. Senin yanındayım. Gerçeğin gücünü asla hafife alma. İster gerçekleri söylediğinde, ister dinlediğinde.
Bilemiyorum Suzy.
Bu senin kendini savunmanla ilgili bir şey. Gerçeği söyleme hakkına sahipsin. Bu konuda sessiz kalırsan evrene ne tür bir enerji göndermiş olursun düşünsene. O zorbaya karşı dur ve asla korkma. Melina, ayağını yere basma zamanı.
Bu sistem bozuk. Kadınlar olarak bize hep çenemizi kapatmamız söyleniyor. Duygularını içine at ve yoluna devam et deniyor. Onun gibi adamların yaptıkları her zaman yanlarına kâr kalıyor.
Bunu kendin için yapmayacaksan çocukların için yap. Seni örnek alıyorlar. Her hareketini izliyorlar. Onlara kendilerine saygı duymayı, dürüstlüğün ne olduğunu ve araya sınır koymanın önemini öğretmelisin. Bundan kaçamazsın. Korku sebebiyle zihnimizde her zaman en kötü senaryoları canlandırırız. Ve genellikle asla düşündüğümüz kadar kötü olmazlar. Uğruna bu kadar çok çalıştığın şeyleri gerçekten kaybetmek istiyor musun?
Beni gömecekler.
Başını dik tutmanı istiyorum. Ve kimsenin sana bu şekilde davrandıktan sonra yaptıklarının yanına kâr kalacağını düşünmesini istemiyorum. Bunu içinde taşıyorsun. Şimdi git ve onlara göster. Bay Smith şu anda Maddox'la birlikte ofisinde aylık hedefleri gözden geçiriyor. Bu mükemmel bir zamanlama.
İçeri gel.
Böldüğüm için özür dilerim. Bir dakikanızı istiyorum.
Bu önemli olsa iyi olur çünkü kimse önceden randevu almadan programımı bölemez. Sadece bir dakikam var. Ne oldu?
Ben size duyduğum saygı nedeniyle istifamı şahsen kendim vermek istedim.
Davranışını takdir ediyorum. Bunu insan kaynaklarıyla halledebilirsin. Bak, bizimle çalıştığın için teşekkür ederiz. Aa,
Melina. Efendim, adım Melina.
evet Melina, dinle, sadece Suzy'ye ver ve o halletsin, tamam mı?
Şey, sana söylemeyi unuttum baba. Aslında onunla konuştum ve Melina'ya yeniden yapılandırma sebebiyle pozisyonunu iptal edeceğimizi bildirdim.
Efendim, sizi şaşırtacak ve duymak istemeyeceğinizi sandığım bir şey söylemek istiyorum. Sessiz kalmayacağım.
Melina, bu kadar profesyonel olduğun ve istifanı şahsen vermek için buraya geldiğin için teşekkürler. Ve tüm süreci çok daha kolay ve verimli hale getirdin. Şimdi gidebilirsin.
Efendim, oğlunuz şirkette hiçbir şey yapmıyor. Ve kelimenin tam anlamıyla soyadınızı kullanıyor. Bir yılı aşkın süredir beni taciz ettiğinden ve beni manipüle etmeye çalıştığından bahsetmiyorum bile.
Bunlar ağır sözler Melina. Kanıtın var mı?
İşte. Biliyordum. Söylediklerimin tek kelimesine inanmadı ve ben de orada aptal gibi kala kaldım. Bütçe kesintileri ve yeniden yapılanma nedeniyle işten çıkarılacağımı bana bildirmediğin için ayrıca teşekkür ederim.
Lütfen dinle. Senden hiçbir şey saklamadım. Bir şey yapmadan ya da söylemeden önce uygun adımlar atabilmem için tüm gerçekleri ve tüm bilgileri toplamam gerekiyordu. Ben bir karar vermedim.
Her zaman örnek bir çalışan oldum ve son derece profesyonelce davranmaya çalıştım. Sense gerçekleri toplamaktan söz ediyorsun. Hangi gerçekler? Hangi eylemler?
Seninle ilgili değil Melina. Maddox'a karşı... Liberty'de sana söyleyemediğim pek çok şey var. Benimle gel.
Oraya geri dönmeyeceğim. Asla.
Bak, işler her zaman plana göre gitmez ama bu konuda bana güvenmelisin. Gel hadi.
Suzy, neler oluyor?
Lafı çok fazla uzatmayacağım. Bunlar daha önce bu şirket için çalışmış olan üç kadının dosyası. Bu kadınların tamamı son yirmi dört ay içinde istifa etti. Ekibin bunun sürekli gündeme gelen bir konu olduğunu ve sebebinin de Maddox'ın iş yerindeki uygunsuz davranışları olduğunu fark etti. Bu dosyalar çok karmaşık çünkü onun sözüne karşılık benim sözüm düzeyinde konular. Ancak Melina hikayesini detaylıca anlattıktan sadece dakikalar sonra oğlunuz bana geldi. Ve asıl hedefin kendisi olduğuna dair bir hikaye uydurdu. Bu tamamen asılsız ve gerçek dışı. Yalanlar söyleyerek gerçekleri saptırmaya çalıştı. Ve bu genç kadını ateşe atmaktan çekinmedi. Buna izin vermeyeceğim. Ve bu konuda harekete geçilmesi gerektiğine inanıyorum.
Bunlar doğru mu Maddox? Bunlar hakkında söyleyecek bir şeyin var mı?
Baba, Melina sırf terfi alamadığı için kızgın bana. Yani kıdemli proje müdürü olamadı ve şimdi beni hedef alıyor. Yani beni yok etmek istiyor. Bu çok açık değil mi?
Hayır. Açık olan şey kendini yenilmez hissetmen. Özel olduğuna inandığın için tüm kuralları çiğneyebileceğini sanıyorsun. Kendini hepimizden üstün gördüğün için etrafta aylak aylak dolaşıp ayrıcalıklar istiyorsun. Kendini iş arkadaşlarından ve bu şirketten üstün tutuyorsun. Neden mi? Çünkü bencilsin.
Ben babanın hikayesini biliyorum. Bu imparatorluğu insanların sırtından değil, çok çalışarak kurdu. İyi, başarılı ve düzgün insanların taşıdığı bütün özelliklerin tam olarak zıttısın. Ve efendim, gerçek bir profesyonel olarak Davis teklifini evden bitireceğimi ve gelecek haftaki toplantıya hazır olabilmeniz için size göndereceğimi bilmenizi istiyorum. O buna bakma zahmetine bile girmedi ve bu müşteriyi kaybetme riskini göze alamayız.
Buna saygı duyuyorum. Melina, eğer söylediklerin doğruysa bilmeni isterim ki hiç kimse dokunulmaz değildir. Ve buna aile de dahil. Suzy, ekibinle birlikte tüm vakaları gözden geçirmeni istiyorum. Ben de hukuk ekibini devreye sokacağım. Ve şu an için Maddox, biz bu işin aslını öğrenene kadar süresiz olarak maaşsız uzaklaştırıldın.
Ba- baba!
Çık dışarı. Dışarı!
Altı ay sonra. Hey, Melina.
Ne istiyorsun?
Üzgün olduğumu söylemek istedim. Sen ve ofisteki diğer kadınlar bunu hak etmediniz.
Bu da tavlama sözlerinden biri mi?
Sözlerimde ciddiyim. Geçtiğimiz altı ay benim için tam bir cehennem gibiydi. Ama bana bir hayat dersi verdi. Olgunlaşmamıştım. Aslında saygıyı ve başkalarına düzgün davranmam gerektiğini bilmiyordum. Yani işi berbat ettim Melina. Ve sana bu durumdan dolayı ne kadar üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum.
Dinliyorum.
Sayende büyüdüm. Daha güçlü olanın genellikle daha iyi olarak görüldüğünü ve daha iyi olduğunu düşünen insanların başkalarından faydalanma eğiliminde olduğunu öğrendim.
Fena değil. Nereden duydun?
Babam söylemişti. Sonuç olarak bir daha asla makamımı ya da gücümü insanları rahatsız etmek için kullanmayacağım. Söz veriyorum.
Vay canına. Etkilendim. Görünüşe göre gerçekten değişmişsin. Seninle gurur duyuyorum. Acelem var. Üst düzey proje toplantısına yetişmeliyim.
Üst düzey toplantı mı? Bu senin...
Kıdemli proje yöneticisi.
Güzel şey, buna ihtiyacın olabilir.
Nedir bu?
Murdoch Anlaşması konusunda bazı veri analizlerine ihtiyacın olabilir.
<laughs> Eğer seni sorarlarsa onlara ne demeliyim?
<laughs> Onlara süresiz izne çıktığımı söyleyebilirsin. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.